Dünyada Esed'in işkencelerini savunan başka hiç kimse yok. CHP'liler ve Tahran'dan başka. Esed'in katliamlarını savunan, ya işte siz öyle diyorsunuz ama işte bu bir propaganda. Esed'in öyle bir hapishanesi yok, işkencesi yok. Bu iktidarın propagandası diyor. Mesela CHP'nin amirali Türker Ertürk. Hadi bize yallah İran'a diyen Kemalistler ve İranlılar dışında Sednaya hapishanesini savunan, orada işkence yoktu, orası hukuka uygun bir hapishaneydi, suç işlemişlerdi ve hapiste yatıyorlardı diyen sadece CHP'liler ve Tahran. Ne acayip değil mi? Yani bu kardeşliği iyi analiz edin, bu kardeşliği, bu hedef ortaklığını iyi tahlil etmemiz lazım. Bu olmadan bir karar vermememiz lazım. Bu kardeşliği aklımızda tutalım. Bu bana hiç tuhaf değil. CHP'yi bilenlere, size de çok tuhaf gelmez ama bu hakikat hep örtülen, gizlenen bir şeydi. Tabii ki sadece CHP mi Türkiye'de? Hayır. İran'ın hattına girmiş. İran'ın eteklerinin altına girmiş. İran'la ilişkisi dini anlamda. Eğer ben İran'a ters bir şey yaparsam iman zafiyeti yaşarım. Çünkü İrancılığın imanın 7. şartı olarak imama, velayet fakih olan kimse, mesela işte şu anda Hamaney. Hamaney'e biat onların imanının 7. şartı olduğu için mesela benzer bir açıklamaları YRP'cilerden de, yani Fatih Erbakan ve şürekasından da duyabilirsiniz ve şimdiki Saadetçilerden de duyabilirsiniz. Ama onlar tipik Kemalist ve Siyonist yancıları olduğu için onları çok böyle şahsen artık bir müstakil varlık olarak bir Fatih Erbakan'ı veya herhangi bir Saadetçiyi müstakilen kıymetli, değerli, önemli bir hacmi olan varlık olarak muhatap almaktansa onları da Kemalistlerin içinde eritip onları da Kemalistlerin potasında Kemalizmin bir parçası olarak görüp topyekün Kemalizm dediğimizde içinde artık YRP de var, Saadetçiler de var ya da PKK'lılar da var, FETÖ'cüler de var yani. Dün Türkiye'deki İrancılar, Kemalistler ve Tahranlılar, yok canım Esed işkenceci değildi, o adam bir Londra'da eğitim almış kibar bir göz doktorudur. Siz onu laik ve sekülerist olduğu için sevmiyorsunuz, pis cihatçılar falan derken Kemalistler ve İran mollaları onların bu cümleyi söylediği sıralarda Şam'daki yüzlerce toplu mezardan bir tanesi ortaya çıktı ki 100.000 cenaze var. 100.000 Müslüman katledilmiş İran tarafından, Esed tarafından, Kemalist ama aynı zamanda komünist, aynı zamanda Hataylı terörist ama aynı zamanda işte çok yüksek bir Kemalizm savunucusu Miraç Ural tarafından, PKK'lılar tarafından, yani işte toplamda hepsi bir aile olarak hep birlikte ilk 100.000 kişinin katledilip gömüldüğü mezarlardan biri ortaya çıktı. Çalışmalarla birlikte Suriye'nin hapishanelerdeki cenazeler ne oluyordu diye bir şekilde böyle toplu mezarlara gönderiliyordu ya da o inkar edilen pres meselesinin de küçültülüyordu şehitlerin cenazeleri, öyle kanalizasyona gönderiliyordu. Şimdi şey diye savunuyorlar, yok yok öyle bir şey yok, orada hapishanede ağaç işleri yapıyorduk biz, o ağaç işlerinin presiydi.